Ben Hüda-Par Tarsus İlçe Başkanlığı'nın tanıtım ve medyanın sorumlu Hüseyin DEMİRKOL. Deprem hakkında öncelikle depremde hayatını vatandaşlarımıza, vefat eden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Rabbim bir daha bu millete göstermesin inşallah. Depremin ilk saatinden itibaren ilçe başkanlığımız başkanlığında ve alt katta bulunan Umut Kervanı Koordinasyon Merkezi ile hemen iletişime geçip acaba ne yapabilir? Bütün ilçe teşkilatımızı seferber edip ilk etapta 25 kişilik ekiple 3 arabadan oluşan bir konvoyla hemen deprem bölgesine hareket ettik. Tabii ki o alanda biz sivil toplum kuruluşları gerekse siyasi partiler üyeleri ve çalışmalarını gördük. Gerçekten takdire şayan, özellikle sivil toplum kuruluşları canla başla çalışıyorlardı. Yani devletin kurumları gerekse sivil toplum kuruluşlarının üyeleri ve siyasi parti temsilcileri alanda görmek ve bu ruhu sahada görmek bizi çok memnun etti. Ülkenin dört bir tarafından, yabancı ülkelerden de hakeza o şekilde deprem bölgesine yardımların geldiğini şahit olduk. Biz çünkü 5 gün boyunca oradaydık ilçe başkanımızla birlikte, teşkilatımızla birlikte. Yani farklı şeylere tabii mutlaka olmuştur, eksikler vardır. Ama bu ruhun halen devam etmesi bizleri çok memnun etti. Yani bu insanların kaynaşması, bir araya gelmesi, hemen organize olması, kardeşlerine sahip çıkması, oradaki mazlumlara, mağdurlara, depremzedelere yardım etmesi bizleri çok memnun etti. Tekrardan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, geride kalan başsağlığı diliyoruz inşallah.